Selamünaleyküm arkadaşlar. on beş Ocak iki bin yirmi bir. Geldik bir yağmurlu günlerden sonra arılarımıza bakalım dedik. Arılar da baya baya bir şey yapıyor. Uçuştalar. Güneşli havayı görünce uçuşa başlamışlar. Biz de uçuş tahtalarına bakıyoruz şöyle. Hangilerinde faaliyet var, faaliyet yok. Onlara bakıyoruz. Yavru uçuranlar var. Yavru uçuran kovanlar var. Bir tanesinde zayıf bir hareket gördüm. Ona bir bakacağım. Ona da sonradan polenli kek vermiştik. Polenli kek diyorum. E, polen takviyesi yapmıştım. Çıtaların üzerine dökmek suretiyle. Hafif de bal gezdirdim. Zaten onu sıkıştırırlar. Bu kovan da e, yavru uçuşu yaptırıyor. Hem keklerine bir bakalım. Kontrol edeceğim. Tabii körüğü yakmak lazım ama körüğü de neyle yakacağız? Hepsi ıslandı. Yakmamız da biraz zor. Çünkü çam şeylerinden yakıyorduk. Onlar da ıslanınca haliyle körüğü yakmamız biraz zor olacak. Şöyle bir bakacağım üstten sadece. Bazı arkadaşlar e, geçen bir arkadaşın arılarına bakıyorduk. Abdullah'ın, yani bir arkadaşın arıları diyeyim. Biraz zayıf kovanlar denk gelmişti. Evet, bir sıkıntı yok. En zayıf kovanım bu. Arkadaşlar o kovanlar kendini toparlar. Yani bir şekilde toparlar. Zaten toparlanmayacak gibi olsaydı onlar birleştirme yapardı. Çünkü yılların arıcısı bilirler neyin ne şekilde hareket edeceğini. Birleştirme yaparlardı. Mesela kurtaramayacak olanları birleştirme yaparlar. Ama şurada bir on beş yirmi gün daha atlattıktan sonra zaten bir sıkıntı olacağını ben zannetmiyorum. Bizim bölge için söylüyorum.
Yani sıfır kayıpla gidiyoruz şu anda. Yıllardır sıfır kayıp. Tabii biz kovanlarımıza gerçekten bakıyoruz arkadaşlar. Yani ilgi gösteriyoruz. Özen gösteriyoruz. Sadece keklerine bakacağım. Kekleri ne alemde diye. Duman da yok, hiçbir şey de yok. Sadece şöyle poşet üzerinde açtığımız yerde yani iğnesini sokup sokup duruyor. Neye sokuyor lan? Kekleri var. Bugün böyle bir çekim olacak arkadaşlar. Yani kovan açıp göstermeyeceğiz. Çünkü havalar da biraz soğuk. Ee, dumanım da yok. Çamlar ıslak olduğu için duman yakamıyorum şu anda. Mecbur böyle bir görüntü oldu. Bu kovan da arı uçuruyor. Yavru arı. Uçuş tal- talimi veriyorlar. Bizim burada arı e, biraz daha hızlı gelişiyor. Yani e, herhalde ilk e, baharda, çünkü e, baharın en erken geldiği bölgelerden biri veya baharı en, er, e, en erken yaşayan bölgedeyiz. Bununla beraber arılar da e, daha erken yol alıyor, hızlanıyor, nüfus arttırıyor. E, bu sebepten arkadaşlar e, Mart ayı içerisinde biz kata çıkabiliyoruz arıları. Yani o yönden bizim bir şeyimiz olmuyor, sıkıntımız olmuyor.
O yağmurlarda bir sıkıntı oldu mu? Çünkü bir fırtına kopmuştu. O fırtınadan e, herhangi bir sıkıntı var mı yok mu diye gelip baktım. Yani kovan uçurma, devirme gibi bir şey var mı? Elhamdülillah yani bir sıkıntı yok. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Hatta şu niye açık kalmış? Şurada bir kovanın kapağı da hafif açık kalmış. Şu kovan. Yani açıp e, çıta göstermeyeceğim. Bakın arılar da keki böyle yiyor. Hem oradan hem buradan şöyle yapayım daha güzel olur herhalde. Hem oradan hem buradan yiyor. <coughs> Yani arıları biz sıkıştırdık ama şimdi arkadaşlar kimisininki sekiz on çıta böyle. Ee, o sekiz on çıta ama arıya bakıyorsun üç çıtalık arı ya var ya yok. E biz de biliyoruz bu şekilde dizmeyi de. Böyle olursa e, arı hastalıklarla daha e, kolay mücadele ediyor. Sıkıntısız bir şekilde mücadele ediyor. E, ana arı çıta yoğunluğuna göre yumurta atıyor. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Tabi öbür şekilde yapan ustalar da var. Eski arıcılar da var. Yıllardır o şekilde yapıyor. O kendi bölgesidir. Ona göre bir e, yol bulmuştur veya tecrübeleri o yönde hareket etmesini söylüyordur. Ama bizim bölge böyle arkadaşlar. Bölgeden bölgeye de değişiyor ya bu işler. Yani şunu seyretmek dahi bana ilaç gibi geliyor. Ya şu arılara şöyle bakmasam rahatsız olurum. Şimdi baktım bak vitaminini aldım. Şimdi gideceğiz bir arkadaşın orada yemek yapacağız. Bunu açık görmüştüm.
Bu kek de zaten bunlara az bir süre yeter. Yani ne kadar? Bugün cuma, salı günü tekrardan bunlara şey yaparım. Buraya gelirken de zorlandım çünkü yollar hep çamur. Asfalttan çıkıp belli bir toprak yoldan gidiyoruz. Ee, çamur, e, motor da kayıyor haliyle. Yani birkaç gün gele, gelemeyeceğim zaten. Belki bir e, yayla falan yaparım bu aralar. Adana böyle arkadaşlar. Bakın on beş Ocak arı uçuyor. Salkımda değil arı. Bir on dört, on bir, on iki, on üç dereceleri görecek ileride ama e, bir, bir hafta on gün sonra gösteriyor. Artık o salkıma girmeden bir parti daha kek veririm. Sonrasında Şubat ayı içerisinde de zaten e, şerbetliklerimizi koyup azar azar şerbet vererek çok az, arının boğulmayacağı şekilde bir şerbet vereceğiz. Ee, arının stoklarını arttıracağız çünkü bir anda nüfus artıyor. Stokları yiyecek, güçlü stoklarla girmesi lazım. Hem ana arıyı da e, yumurtaya teşvik edeceğiz yavaş yavaş. Burada akasyalar da var. Onlar da açıyor. Oradan da sarı sarı polenler geliyor. Şu ön taraf açık kalmıştı. Şimdi kapandı tam. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Allah'a emanet olun.